Arkadaşlar bugün sizlerle Gizemli Kankalar beşi çekiyoruz. İyi seyirler. Of ya, canım da çok sıkılıyor. Bari aşağı ineyim. Televizyon izleyeyim biraz. Heh. Ay minnoş kediler varmış. Eda, Eda. Ay sanırım Emir geldi, açayım kapıyı. Hoş geldin Emir. Geldim. Yanına geliyorum. Hadi gel Emir. Geldim. Hadi oturalım. Film izleyelim. Ay ben de kapımı, kapımı kilitlemeyi unutmuşum. Şapşik gibi ay. Heh. Ne izleyelim canım? Sen karar ver. Ay aşkım bence canım yani aşkım demek istemiyorum, pardon. Hadi bence şu filmi izleyelim. Hadi izleyelim biz artık. Ben mısırımı da alayım dur. Heh, hadi sen de al. Ay tamam canım. Ben eve gidiyorum. Eda. Görüşürüz. Güle güle Emir. Ve Emir gider ve akşam olur. Kız yatar. Ay ben de artık yatayım. Çok yorulmuşum. Hopiş hopiş. Aşkım. Aşkım hadi gel. Dur kapıyı çalayım. Aşkım gelmiş. Gel aşkım gel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.